Evet. Değerli misafirlerimiz, sevgili konuklarımız, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerimizin aday adaylıklarını açıkladıkları programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ben öncelikle açılış konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkanımız Sayın Erdal Kıskancı konuşmalarını da yapmak üzere davetimi arz ediyorum efendim.
Çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Ve çok değerli parti üyelerimiz, bugünkü aday aday açıklaması toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. iki bin on beş halkın iktidarını kurmak için bugün Kartal ilçesinde ikinci aday aday toplantımız bugün başlıyor. Bugün üç aday aday arkadaşımızı burada ağırlayacağız, misafir edeceğiz. Yarın dört aday aday arkadaşlarımız kendilerine aday adaylıkları için açıklama yapacak. Dolayısıyla bugün yirmi dokuz Mart ön seçim için aday adaylığına başvuran tüm aday aday arkadaşlarıma kendilerine bu yolda başarılar diliyorum. Kolay gelsin diliyorum. Tüm adaylar bizim partimizin adaylarıdır. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Tüm adaylarımıza da eşit şekilde ve eşit mesafede yaklaşacağız. Kendilerine başarılar diliyorum. Aramızda çok değerli aday aday arkadaşlarımız var. Kendileri e, müsaade ederseniz burada e, anons yapacağım. Sayın Derya Şentürk hanımefendi, hoş geldiniz. Sayın Doktor Aynur Gündoy Özensoy, hoş geldiniz efendim. Sayın Ayfer Polat katılacak aramıza. Kendisi sanıyorum yetişemedi herhalde. Kendisi hoş geldin diyorum. E, katılır inşallah. E, trafikten dolayı e, gecikti. Heyecanıyla, sevgisiyle bu yola çıkan Zekeriya dedemi mikrofonlara davet ediyorum. Buyurun Zekeriya dedem.
Başarılar diliyorum baba. Şöyle alalım.
Bir iki bir şey söylemem lazım.
Ha tamam. Bak bir şey yaptık. Tabii kayıtlı yapıyoruz.
Sevgili babacığım, hazırlığını yaparken seninle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Evet, sevgili babam. Ama onun öncesinde benim babam değil. Neden değil? Pek çok öğrencinin, pek çok evladımıza yıllar boyu eğitiminde, öğretiminde, sosyal hayatında, kültürel yaşantısında ülkemizi, bayrağımızı yurt içi ve yurt dışı pek çok etkinliklerde Avrupa'dan Amerika'ya kadar taçlandıran ve yurt dolu sevgisiyle yüreğini, kalbini, enerjisini herkese bulaştıran, evet, değerli bir isim o. Sevgili öğretmenimiz, hocamız, yazarımız, yönetmenimiz, hayatımızın gelmiş geçmiş en büyük değerlerini bize öğreten çok değerli bir insan. Evet, sevgili babam Sayın Zekeriya Dede.
Değerli vatandaşlarım, öncelikle yirmi beş dönem milletvekili seçimleri öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adayı olmamın konusunda beni yönlendirerek destekleyen aileme, demokrasiye ve Cumhuriyet'in bütün çağdaş değerlerine yürekten inanarak bu uğurda mücadele veren Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarıma ve çok değerli siyasi temsilcilerime en içten duygularımla teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dilerseniz şöyle kısa bir özet geçmişimden bazı görüntüleri verelim. Ondan sonra da konuşmalarıma devam edeyim. Buyurun. Başkanım, sizi de şöyle karşıya alsak mı? Ondan sonra. Ben Zekeriya Dede, tam altmış yıldır ülkeme, milletime en üst düzeyde hizmet etmiş, topluma Atatürkçü Çalışkan, vasıflı elemanlar yetiştirmiş, halkımın gönlünü kazanmış bir insanım. Değerli kardeşlerim, binlerce çocuklarımıza, gençlerimize kültür eğitimi verdim. Her zaman söylerim, hayata bakış açım şudur: az laf, çok iş. Sayısız başarı ve ödüllerle unutulmaz hizmetleri taçlandırdım. Ben bu dünyaya hizmet etmek için geldim. Değerli kardeşlerim, televizyonlarda sosyal içerikli film ve programlarda evlerinize konuk oldum. Tertemiz işler güzel düşlerle başlar. Türkiye'ye sığmadık. Yurt dışında kültürümüzü Avrupa'ya, Amerika'ya, Uzak Doğu'ya tanıttık. Vizyon olmadan misyon olmaz. Unutmayınız ki her şey güvenle başlar.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında bulunurken ülke olarak, millet olarak, halk olarak yıllardır yaşadığımız Cumhuriyetimize ve temel değerlerimize yönelik yapılan saldırıların yıkıl, yıkılmalarının son bulunması için vereceğimiz mücadelede demokrasiye, temel hak ve özgürlüklere inanan bir fert olarak sizlerle birlikte mücadele edecek olmanın gururunu yaşıyorum. Değerli vatandaşlarım, benim ben Zekeriya Dede olarak burada bulunmamın nedeni milleti, milletimizin milletvekil adayı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bulunmak istemeden ziyade senelerdir millet olarak yaşadığımız antidemokratik yönetim ve anlayışından kurtulma çabasında aziz milletimizin bir ferdi olarak sizlerle birlikte mücadele ederek katkı sağlamaktır. Anadolu toprakları yüz yıl öncesinde başlayan emperyalizmin işgalinden kurtulma çabasında nasıl ki yedisinden yetmişine, kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına topyekün bağımsızlık mücadelesi vermiş, vermişim. Cumhuriyetimizin temel değerlerini yıkmaya çalışan emperyalist düşüncelerden daha ağır, daha zalim yönetim anlayışına dur demek için yeniden kurtuluşumuzun kurtul, kurtuluşumuzun için kurtuluşumuz için topyekün savaşacağız. Burada hangi görev verilirse verilsin hiçbir zaman küçümsemeden üzerimize düşen vazifeleri canımız pahasına bedenimizin bedenimizi siper ederek hiçbir fedakarlıktan kaçmadan tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda verilen mücadele gibi savaşmalıyız. Çok özür dilerim. Bu bizde adettir, sanattır. Böyle kürsüye çık, bir yudum su alırız.
Değerli vatandaşlarım, ömrümün neredeyse yarısını bir eğitimci olarak eğitime, öğretmeye, iş, aş kazanma çabasında olan işsiz insanlara eğitim vermekle geçirdim. Bir öğretmen olarak bu kutsal görevi ifa ederken maddi, manevi pek çok sıkıntıyla nasıl mücadele ettiğini çok iyi biliyorum. Bugün bir eğitimci olarak her yıl öğretmen olarak üniversitelerden mezun olup torpil bulunmadığı için yaşam mücadelesi veren binlerce gencimizin sıkıntısını yüreğinde yaşıyorum. Bugün ülkemizde asgari ücretten dokuz yüz kırk dokuz lira, dört kişilik bir ailenin açlık sınırının bin üç yüz lira olduğu gerçeği düşünülürse nüfusun yarısı gençlerden oluşan bu ülkede üç milyon işsiz varsa buna rağmen yüzlerinin karalarını Ak, Ak Saray'da aklamaya çalışanlara karşı insan olarak vicdanı olan hangi partiden olursa olsun bu haksızlığa, adaletsizliğe artık dur demesini bilmeliyiz. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu günlerde bugüne kadar büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e başlayan yaz, <clears throat> yazılı basına verilen değer gazeteciliğinin, yaz, yazarlığın önemi, milletin sözü kulağı olması konusunda verilen destekler bugün adeta yok edilmek üzeredir. Düşünün, düşünün ki en önemli duyu organımız kulağımız ve gözümüz işlevini yitirdiğinde yaşantımız ne kadar zorlaşırsa milletimizin en önemli temel duygu organları da baskı ile, tehditle susturulmuştur. Yandaş medya aracılığıyla bugüne kadar ülkemizde yaşadığımız ekonomik, siyasi ve sosyal adaletsizlikleri örtbas etmektir. Değerli vatandaşlarım, ümit ediyorum ki, bu yürekten diliyorum ki Haziran ayında sandığa giderken Millet olarak senelerdir yaşadığımız haksızlıklara, zulümlere son vereceğimizi, insan hak ve özgürlüklerine atılan prangaları söküp atacağımızı tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda emperyalizme karşı verilen mücadeledeki gibi. Yakamıza yapışan diktatör zihniyeti sandığa gömeceğimizi bir zafer çıkarırız. Bu zaferde öncelikle Cumhuriyet ve demokrasinin en önemli sarsılmaz bekçisi milletimiz, sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nin inancı, hür düşüncesi, hür gerçek vatandaş sevdası olan bizler önde yer alarak ülkemizi hak ettiği evrensel değerlerine yeniden kavuşturacağız. Sık, sıkıldıysanız ben hemen bir fıkra, bir şey yaparım hemen. Anısı. Ha? Konuşmama son vermeden önce tekrar bütün samimiyetimle ifade etmek isterim ki artık zaman ben, sen, o mücadelesi yapacak zaman değil. Milletimizin, cumhuriyetimizin, özgürlüklerimizin yeniden kazanılması ve hak ettiği yere yeniden getirilmesi için mücadele ve Kurtuluş Savaşı verme zamanıdır. Bugün buraya kadar gelip bizi destekleyen, samimiyetle dinleyen bütün dinleyenlerime en içten şükranları sunuyor. Tekrar hepinize saygı, sevgilerimi ve selamlıyorum. Simes için efendim örnek Kartal Kadıköy Eski Halk Eğitim Müdürü olarak yeniden halkıma, sizlere hizmete devam edebilmek için milletvekilliği adaylığımı desteklemelerinizi inanıyorsanız rica ediyorum.
Mustafa Kemal Paşa, askeri milletin bayrağına çok yaşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.